Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Cemiyan umum Risale-i Nur talebeleri olan kardeşlerimize, ricalen nisan, küçük büyük, Cenab-ı Erhamur Rahim'in önümüzdeki yarınki girecek olan yılbaşı olan Muharrem ayını cümlemiz hakkında Allah hayırlı mübarek kılmak nasip eylesin. Dünyanın her tarafındaki mağdur, sıkıntı ve ızdırapta olan ehli iman kardeşlerimize de tarihte çok peygamberlerine bu ayda halas necatlar ihsan etmiş. O peygamberler aleyhisselama olan lütfu ilahi inşallah Rahman masum ve mübarek mağdur ve sıkıntıda olan kardeşlerimize de Allah hayırlı mübarek halaslar, necatlar ihsan eylesin. Başta memleketimiz ve bütün dünyadaki Müslümanlara Cenab-ı Hak rahmet, bereketler ihsan eylesin. Her türlü ahir zamanın fitnelerinden, her türlü bela musibetlerden de cümlemizi, cümle kardeşlerimizle birlikte muhafaza eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Cümlenize tekrar elf elfe binlerle selam, muhabbetle dua ediyoruz. Dualarınızı bekliyoruz. Allah dualarınızla birlikte dualarımızı dergah izzetinde kabule karin eylesin. Cenab-ı Hak iman ve Kur'an hizmetlerimizde son nefesimize kadar imana, Kur'an'a hizmet etmeyi Rızayı Şerifi dahilinde istihdam etmek cümlemizi nasip eylesin. Ukbada hususan berzakta ila nihaya kıyamete kadar Risale-i Nur kisvesinde hakaiki imaniye ve esrar-ı Kur'an'ı ile kemali ferah ve sevinçlerle meşgul eylemek nasip eylesin. Hususan bu haftaki Cenab-ı Hakk'ın rahmetine gark olan Cemal kardeş gibi 100 senedir, 90 ve 100 senedir Risale-i Nur hizmetinde bulunan ne kadar büyüklerimiz saffı evvelin olan varsa cümlesine Allah ve Risale-i Nur talebelerinin ve cümlemizin ahirde göçmüş ecdatlarımıza da kemali rahmet, mağfiret ve meyve cennet ihsan eylesin.
Kusurları olanların kusurlarını affeylesin. Bizim de kusurlarımızı affeylesin. Cenab-ı Hak ehli imana hayır mübareketler ihsan eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi. Tekrar hepinize elf elf ve binlerle selam, muhabbetle dua ediyoruz. Dualarınızı bekliyoruz. Allah bu mübarek ayı ve bu mübarek seneyi hakkımızda ve beklenilen hayır mübareketleri ihsan eylesin. İdarecilerimizin başlarına akıl, kalplerine iman nasip eylesin. Dünya devletlerine de Ya Rabbi hayır mübareketler ihsan eyle. Resul-i Ekrem Aleyhisselam Hazretleri'nin şerefine, Kur'an-ı Şan'ın bereketine dualarımızı Cenab-ı Hak dergâh izzetine kabul eylesin. Amin. Amin.